Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye'de 8 Aralık'ta rejim düştüğünden beri Alevilere karşı işlenen cinayetler, işkenceler, kötü muameleler, tehditler ve halkı terörize eden operasyonlar sonunda sahil bölgesini patlattı. Sahil bölgesi dediğimiz yer Lazkiye, Tartus, Banyas, Ceble. HTŞ ve destekçileri Alevi bölgelerindeki olayları Esad kalıntılarının kışkırtması, terörü ya da fitnesi olarak sunuyor. Fakat biz aylardır gözaltına alınıp cesetleri bulunan insanların hikayelerini okuyoruz. İnfaz, dayak ve hakaret görüntülerini izliyoruz. Üstelik bunlar failleri tarafından çekilen videolarla ortaya çıkıyor, yayılıyor. Yaptıklarından keyif alıp gurur duyduklarını da bu videoları izlerken anlıyoruz. Alevi sivilleri köpek gibi havlamaya zorlayıp bununla eğleniyorlar. Aile fertleri kaçırılan, evleri kurşunlanan ya da ateşe verilen Alevilerin sesi şimdiye kadar pek duyulmadı. HTŞ, Heyet Tahrir Şam, Esad artıklarını temizleme bahanesiyle Aleviler üzerinde adeta güç gösterisinde bulunuyor. Alevi köy ve kasabalarına domuz Aleviler, bekleyin sizi öldürmeye geliyoruz, kafanızı ezeceğiz diyen ve tekbir getiren tekfirci cihatçıların yaptıkları şimdiye kadar bireysel suçlar olarak geçiştirildi. Basite indirgendi. Sistematik katliam yok denildi ve bu şekilde olaylar gerektiği kadar kamuoyunun dikkatine gelemedi. HTŞ'nin uluslararası alanda kazanmaya başladığı meşruiyete gölge düşmesin diye Demokratlar Ligi de 3 maymunu oynadı. Sonunda bunun bir yerden patlayacağı belliydi ve nihayet patladı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre bu muhaliflerin kurduğu bir yapı. Onlara göre dünden beri sahil bölgesinde yaşanan çatışmalarda en az 70 kişi öldü, onlarca kişi yaralandı, çok sayıda kişi de esir alındı. Eski rejimin askerleri olduğu söylenen 32 Alevi'nin yanı sıra 4 sivil öldü. Bunlar kaydedilenler. HTŞ'ye bağlı güçler de 35 kayıp verdi. Ölü sayısını 110, 120'ye kadar çıkaran kaynaklar da var. İsyan hali, karşı operasyonlar ve çatışmalar sürdüğünden bu rakam yükselebilir. Yani yarın başka bir rakamı telaffuz edeceğiz anlamına geliyor. HTŞ yönetimi bölgeyi kontrol altına almak için bazı vilayetlerde sokağa çıkma yasağı ilan etti. Sadece Lazkiye, Ceble, Tartus, Banyas değil, Alevi mahallelerinin bulunduğu Humus'ta da sokağa çıkma yasağı uygulandı. HTŞ'nin Savunma Bakanlığı Lazkiye, Tartus ve Ceble'ye büyük askeri takviye gönderdi. Kapatılan yolların ya da işte kurulan bariyerlerin bir kısmının aşıldığı, açıldığı, Lazkiye'nin bazı bölgeleri özellikle de Ceble'de durumun hala kontrol altına alınamadığı aktarılıyor. Eğer yani tablo son derece ağır, bakıyoruz ağır silahlar, toplar, roket atarlar ve SİHA'lar devreye sokulmuş durumda. Kent merkezlerinde kontrolün sağlanmasının ardından dağlık bölgelerdeki Alevi köylerine yönelik geniş operasyonlar bekleniyor. Bu aynı zamanda katliam haberlerinin artacağı anlamına da gelir. HTŞ kaynakları bu operasyonları Esad artıklarını avlama olarak nitelendiriyor. Yani neredeyse bütün haberlerde bu tekrarlanıyor. Peki gerilim nasıl isyana dönüştü? Ne oldu da bu noktaya birden gelindi? Bununla ilgili birkaç şey aktarmak istiyorum. HTŞ güçleri Salı günü Lazkiye'nin Datur mahallesinde gürültülü bir operasyon yürüttü. Terör estirerek yaptılar. Gürültüden kastım terör estirmek. Domuz Aleviler sizi öldürmeye geliyoruz diyerek başlattılar. Rastgele ateş açtılar. Burada 4 sivil öldü en az. Ölenler arasında bir anne ile bebeği de var. Ayrıca fırına ekmek almaya gitmiş olan 15 yaşında bir genç de öldürüldü. Şimdi bunun işte terörle mücadele, rejim kalıntılarını yakalamayla ne alakası var diye sormak gerekiyor. Yerel kaynaklara göre Esad yönetiminin kalıntılarını avlama adına yapılan bu baskında makineli tüfeklerle evlere ve arabalara rastgele ateş açıldı. Gözaltına alınanların hiçbirinin üzerinden silah çıkmadı. Evet, tablo bu kadar net. Bu olay haliyle gerilimi tırmandırdı. Bu sefer Perşembe günü Esad döneminin önde gelen askerlerinden Albay Süheyl Hasan'ın köyü Beytana ve Daliye bölgesine baskın düzenlendi. Eş zamanlı olarak bu iki köy de Ceble'ye bağlı. Ceble önemli bir yer, Alevilerin yoğun olduğu bir yer. İki gece orada kalmışlığım var. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre 20 araçla gelen HTŞ güçleri bir genci tutuklamak istedi. Silah kaçakçılığıyla suçlandı bu kişi. Yani eski rejimin askeri, subay vesaire değil. Askere bile gitmiş değil daha doğrusu. Bu şekilde bu konuda Sarkis Kasarcıyan arkadaşım gazeteci, o da önemli bilgiler aktardı kendi videosunda. Bu şekilde gözaltına alınan pek çok kişinin cesetleri daha sonra yol kenarlarında bulunduğundan akrabaları aranan bu gencin karakolda sorgulanıp kendilerine tekrar geri vermesini istedi. Yani biz getirelim karakola, siz sorgulayın ama geri alalım dediler. Bu teklif kabul edilmedi. Genç zorla alıkonuldu. Köyden ayrıldı HTŞ güçleri.
Bir süre sonra HTŞ konvoyuna yolda pusu kuruldu. 11 ya da 13 kişi öldürüldü. Bu da büyük bir yankı uyandırdı. Bunun üzerine HTŞ helikopter kaldırdı. Beytana ve Dalia civarında belli yerler bombalandı havadan. Köylere karşı topçu atışı da yapıldı. Bugün Lazkiye'ye bağlı, yani devam ediyor olaylar tabii. Bugün de yeni haberler geldi. Lazkiye'ye bağlı Muhtariye ve Haffe köylerinde katliamlar yapıldığını gösteren videolar sosyal medyaya düştü. Şimdi hala dediğim gibi gerilim, çatışma hali sürüyor. Katar'ın fonladığı Suriye TV'ye göre bugün şafak vaktinde ormanlık bölgelerde Şahin adlı insansız hava araçlarıyla işte tarama yapılıyor, operasyonlar yürütülüyor. 50'den fazla rejim kalıntısı unsur öldürüldü. Bu rejim kalıntısı unsur onların ifadesi, tekrar söylüyorum. Bu gelişmeler üzerine Şeyh Gazal liderliğindeki Suriye ve diasporadaki Yüksek Alevi İslam Konseyi, sivillerin evlerinin savaş uçaklarıyla bombalandığını belirtip sahil halkını bugün, yani Cuma günü itibariyle bugün diyoruz, meydanlarda barışçıl eylem yapmaya çağırdı. Oturma eylemi aslında yaptığı çağrı bu. Tabii olaylar devam ettiği için ve operasyonlar başladığı için bunun olduğuna dair herhangi bir haber görmedim bu yayını çektiğim sıralarda. Açıklamada rejim kalıntıları bahanesiyle Suriyelilerin terörize edildiği ve öldürüldüğü belirtildi. Yani konseyin açıklamasından söz ediyorum. Şiddetin sorumlusunun HTŞ yönetimi olduğu vurgulandı. Kıyı bölgesinin BM koruması altında olması çağrısı yapıldı. Yani koruma istiyorlar. Uluslararası koruma istiyorlar. Buna karşın HTŞ ne yaptı? Kendi taraftarlarına sokaklara dökülme çağrısı yaptı. İdlib'de camilerden, hoparlörlerden cihat çağrısı yapıldı. Hama, Humus, Halep ve Deir ez-Zor gibi vilayetlerde HTŞ'ye bağlı güvenlik güçlerine destek gösterileri düzenlendi. İhvan'ın uzantısı Dünya Müslüman Alimler Birliği böyle açık bir fetva verir gibi Colani'den isyana bilgelikle ama sert bir şekilde tepki vermesini istedi. Yani bunların başını ezin demeye getiren bir çağrı bu. Bu gelişmelere paralel olarak milis güçler işte ortaya çıkıyor. Yani direniş güçleri de, Alevilerin direniş güçleri dediği yapılar ortaya çıkıyor. Her şey birbirini tetikliyor. Esad döneminin komutanlarından Gıyas Süleyman Della askeri konsey kurduklarını ilan etti. Konsey hedeflerini şöyle sıraladı.
Suriye topraklarını işgalci ve terörist güçlerden kurtarmak birinci hedef, HTŞ rejimini devirmek ve mezhepçi baskı unsurlarını dağıtmak, vatandaşların can ve mal güvenliğini sağlamak, ulusal, demokratik, egemen, birleşik ve eşit temeller üzerinde devleti yeniden inşa etmek. Evet, yani uzak bir hedef fakat çıkışlarında, deklarasyonlarında ortaya koydukları şeyler bunlar. HTŞ'ye yakın kaynaklara göre Della'nın müttefikleri arasında eski Çöl Şahinleri Komutanı Muhammed Mahrez Cabir, Süheyl Hasan'ın ekibinden saha komutanı Yasir Ramazan gibi isimler yer alıyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz. HTŞ'nin Suriye Enformasyon Bakanlığı'na göre, HTŞ'ye bağlı Enformasyon Bakanlığı'na göre isyan çıkaran devrik rejim kalıntıları işte Süheyl El Hasan'ın adamları. Hep bütün yorumlar oradan gidiyor. HTŞ'nin propaganda makinesine dönüşmüş olan El Cezire televizyonu Della'nın Hizbullah, Iraklı Şii milisler ve Suriye Demokratik Güçlerinden destek aldığını iddia etti. Sadece iddia, bağlantıyı nasıl kurdukları da belli değil. Yani SDG'yi de araya sokuyorlar. Hizbullah kendi derdiyle meşgul şu anda aldığı ağır darbelerden sonra ama iddiada bulunmak son derece kolay. Oradan da İran'a bağlayacaklar bütün bunları. Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi ise savaş durdurulmalı, diyaloğa gidilmeli, iç savaş çıkarmak isteyenlerin peşinden gidilmemeli diyen bir çağrı yaptı. Bu açıklamada çatışma Şam hükümetinin Suriye gerçekliğini doğru okumamasına, farklı bileşenleri ve toplumun farklı bileşenlerini ve mezhepleri dikkate almamasına bağlandı. Yani onların bakışı da bu. Askeri konsey dışında, sözünü ettiğim Della'nın başkanlığındaki konsey dışında Suriye İslami Direniş Cephesi adıyla bir grup da ortaya çıktı bu arada. Bunlar da yabancı güçlerin desteklediği terör ve çoklu işgale karşı kurtuluş çağrısı yaptılar. Onların bildirisinde de Fransız sömürgeci güçlerine karşı savaşmış olan Alevi lider Şeyh Salih El Ali, Kürt lider İbrahim Hananu ve Dürzi lider Sultan Paşa El Atraş'a gönderme yapıldı. Suriye halkını birleştiren devrimci liderler olarak anıldı. Onların mirasına sahip çıkma çağrısı yapıldı kısaca. Ayrıca kendilerine devam ediyoruz bu yeni çıkan gruplarla ilgili bir video yayınlayan bir grup Sahil Kalkanı adını veriyor kendisine. HTŞ'ye savaş açtıklarını duyuruyor. Videoda konuşan kişi kardeşlerimiz KÜRTLER, Şiiler, Dürziler ve onurlu Sünnilerden ayaklanmalarını istiyoruz diyor videodaki şahıs.
Güneydeki Dürzilerden Alevilere destek açıklamaları gelirken Dürzilerin pek haz etmediği bir ismin tutuklandığı haberi de hemen araya sokuldu. Sana'ya göre, Sana artık HTŞ'nin kontrolünde biliyorsunuz. Sana'ya göre Suriye Resmi Haber Ajansı, Ceble'deki baskılar sırasında eski Hava Kuvvetleri İstihbarat Başkanı General İbrahim Havice tutuklandı. 2002'ye kadar 15 yıl boyunca bu görevde kalmış bir isim. Havice 77'de Lübnan'daki Dürzi lider Kemal Canbolat'a yönelik suikastın yöneticisi olarak da mimlenmiş bir isim. Suçlamalar var bu yönde ona yönelik olarak. Lübnanlı Dürzi lider Velid Canbolat, Havice'nin tutuklanma haberini X hesabından Allahu Ekber diyerek paylaştı. Yani bu operasyonlarda Dürzileri memnun edecek bir sonuç da çıkarmış oldu. Haliyle bir Dürzi Alevi dayanışması da sanki önleniyor bu hamleyle. Suriye'de kaynaklar işte gelişmeler üzerine Suriyeli kaynaklar demek lazım, bazı sosyal medya hesapları bu gelişmeler üzerine Türkiye'nin de harekete geçtiğini aktarıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'ye askeri sevkiyat yaptığını söylüyorlar ama tam olarak durum nedir? Bununla ilgili doğrusu bilgiye rast gelmedim, denk gelmedim. Belki vardır ama çok özel bir tarama yapamadım. Ebu Muhammed el-Colani şimdiye kadar, yani HTŞ'nin lideri ve işte silahlı grupların Cumhurbaşkanı ilan ettiği Ahmed el-Şara'dan bahsediyoruz. Merkezde henüz anlaşamamış olan Kürtler ve Dürzilerle üst düzeyde görüşmeler yaptı. Devrik rejimin işte artıklarını avlama diyerek yürüttükleri bu operasyonların bir benzerini Dürzi bölgelerinde yürütmediler şimdiye kadar. Dürzilerle bir noktada silah bırakmayı, yani onları daha doğrusu bir noktada silah bırakmayı ikna edeceklerini, edebileceklerini düşünüyorlar. Ayrıca dış faktörler var, onları dikkate alıyorlar. İsrail malum Dürzilere dokunursanız vururum diye tehdit savurdu ve devreye girdi. Bunun bir etkisinin olduğunu da düşünebiliriz ama öncesi de var. Yani İsrail tehdidi yeni sayılır. Öncesinde de Dürzilere yönelik olarak daha dikkatli davrandılar. Velid Canbolat işte Şam'a gitti, Şara'yla, Colani ile görüştü, bir araya geldi. Bu konuda birazcık daha uzlaşmacı bir yol izledikleri söylenebilir. Tabii Dürziler anayasa hazırlanıncaya kadar, haklar garanti altına alıncaya kadar, devlet teşekkül edinceye kadar silah bırakmak istemiyor. Silahları kendileri için güvence olarak görüyorlar. Niye böyle? Çünkü HTŞ geçmişte Dürzilere yönelik katliamlar yaptı. Nusra Cephesi adıyla. O zaman İdlib'de ve başka yerlerde O yüzden de Dürziler HTŞ'ye cihatçı, Selefi cihatçı, tekfirci cihatçı ne derseniz bunlara asla ve asla güvenmiyor. SDG ise güçlü bir askeri yapı ve Amerikan desteğinde. O yüzden Fırat'ın doğusuna yönelik operasyonda yapamıyorlar. Ama Alevi bölgelerinde atış serbest. Sahile sürdükleri hiçbir askeri gücü ve silahı Suriye'yi adım adım işgal eden İsrail'e doğrultamadılar. Güçleri sadece Alevilere yetiyor. Ve burada tabii işte Esad'ın mezhebi diyorlar, bunu açık açık söylüyorlar. Sapkın mezhep diyorlar, katli vacip diyorlar, bir sürü şey söylüyorlar. İnançları da buna cevaz veriyor açıkçası. Haliyle burada elleri çok rahat ve bunu rejim kalıntılarını avlıyoruz diyerek hem içeride hem dışarıda meşrulaştırmaya da çalışıyorlar. HTŞ yetkilileri 8 Aralık sonrasında bazı Alevi ileri gelenleriyle birkaç toplantı yaptı. Onlardan talepleri var. Yani silahları bırakın, yeni yönetimi kabul edin vesaire. Sakin sakin, uslu uslu durun. Fakat bu toplantılarda Alevi ileri gelenleri halkımızı terörize eden operasyonlara son verin, baskınlar yapmayın, sağa sola ateş açmayın, aradığınız isimleri bize verin, biz size teslim edelim dediler. Çok açık bir şekilde işbirliği teklif ettiler. Buna hazır olduklarını söylediler ve ne oldu? HTŞ'nin tekfirci, cihatçı tayfaları bildiklerini okumaya devam ettiler. Hiçbir şey değişmedi. Humus'un köylerinde ciddi katliamlar yaptılar. Pek çok isim kaçırıldı ve cesetleri sağda solda terk edilmiş olarak bulundu. Hepimizin izlediği videolar var. Dehşet videolar var. Yani kesinlikle yani insanı insanlıktan çıkaracak şeyler yaşanıyor. Tabii işte mesela bu işleri Humus kırsalında, Hama kırsalında daha rahat yaptılar. Oralar daha izole olduğu için. Şimdi bu kafayla ve bu taktiklerle Suriye'yi bir araya getirebilirler mi? Hayır. Tam tersine parçalayacaklar, lime lime edecekler. Gidişat bu. İç savaş beraberinde dış müdahaleleri de getiriyor. Zaten çok fazla müdahale var. Çok fazla müdahil güç var. İçeride de çok fazlasıyla güç var. Bölünmüş, zayıf düşürülmüş bir Suriye en fazla da İsrail'in işine yarar. Bunu hep söylüyorum. Tekrar da söyleyeceğim. İsrail Suriye'yi tam olarak böyle görmek istiyor. Suriye'nin dostu olan hiç kimse bu çatışmaları istemez. Bu çatışmaları asla ve asla iple çekmez. Çatışma ayrıca zayıf olanın felaketidir. Nüfusun kırılgan ve savunmasız halkaları için çatışma sürgün demektir. Yerine göre etnik temizlik demektir. Yerine göre mezhebi temizlik demektir. Ve Suriye maalesef bu yola sürükleniyor. Bunu durdurmak yine onların elinde.
Evet, son derece endişe verici gelişmeler yaşanıyor. Umarım hızlı bir şekilde bu gidişata son vermeyi başarırlar. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, destek olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.